Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm L G S öğrencilerime selam olsun. Bomba gibi devam ediyoruz. Bugün artık yedinci haftaya geçeceğiz. otuz birinci testi çözeceğiz. Hemen başlayalım. Paragraf soruları nasıl çözülür? Bir görelim. Lütfen soruların nasıl çözüldüğüne çok dikkat edin. Birkaç saniyede, bir iki saniyede soru nasıl çözülüyormuş? Haydi görelim bakalım. Evet, geldik arkadaşlar sorularımıza. yedinci haftadayız. Test otuz birdeyiz. Hemen başlayalım. Bir A mı B mi C mi? Bakalım lütfen bu diyalogta aşağıdan hangisi yoktur demiş. Hemen şöyle bir yaklaştıralım hocam sorumuzu. Evet, kalemimizi de değiştirelim. Ha, yoktur. Yoktur arıyoruz. Yuvarlak için aldık hocam. Bilgilendirme, düzeltme, alay etme, onaylama diyor. Hemen bakalım. Hoş geldin Karagöz'üm arkadaşım. Hoş bulduk. Hacı Cavcav, adaşım. Karagöz'üm, biz seninle adaş mıyız? Ben nereden bileyim neyiz? Adaş mıyız, dadaş mıyız? Karagöz'üm, aynı ismi taşıyanlara adaş, Erzurumlulara dadaş denir diyor. Bilgilendirme yapıyor. Bana bilgi verdi. Çok güzel bir şey öğrendim. Onları bilmem ama peynir ekmekle karpuz çok güzel yenir. Karagöz'üm, yemeğe olan düşkünün okumaya da olsa her şeyi bilirdin. Hmm, alay ediyor. Bak onu bilseydin daha iyi olurdu. Alay etme var. Devam. Sen de şunu bilseydin keşke Hacı Cavcav. Açayı okumaz. Dostum, o sözün doğrusu açayı oynamaz olacaktı. Düzeltiyor. Düzeltiyor. Düzeltme de var. E o zaman onaylama yok. Huh. Bu sorunun hakkı bir saniye iki saniye. Allah aşkına bunu kasmanıza gerek yok. Kendinizi yorduğunuza değmiyor. Peki hocam gelsin ikinci sorumuz. Aşağı, bu cevaplar aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiştir diyor. Nasıl bir soru olacak ki buradaki cevapları verelim? Önce cevaba bakacağız. Yani şöyle. Öncelikle ebeveyn olarak çocuklarımıza örnek olmak için kendi internet kullanımımızı sınırlamamız gerekiyor. Daha sonra çocuğumuza sınır koymalı. Aile içi sohbetlere önem vermeli. Tamam. Önce diyor rol model olacaksın yani. Kendin şey yapacaksın, düzelteceksin. Ondan sonra bu da çocuklarına yansıyacak. Bakalım. Her an ihtiyacımız olan <coughs> internet kullanımı nasıl olmalı? Ne alaka Allah aşkına? Ya sen bana internet kullanımı nasıl olmalı diye soracaksın. Ben de diyeceğim ki önce kendi internet kullanımımızı sınırlayalım. Sonra çocuklarımıza bakarız. Hayır canım, böyle bir şey olabilir mi? Çocuklara kuralları kavratmak adına nasıl bir yol çizilmelidir diyor. Kural kavratmak yok. Çocukların sosyal medya kullanımını kontrol altına almanın yolları nelerdir? Hiç fena bir cevap değil. Hiç fena bir cevap değil. Çocuklarla vakit geçirme yöntemleri hayır. Evet. <coughs> Belli ki internet kullanımımızı biz önce kendimiz sınırlayacağız. Sonra onlara yönlendireceğiz. Sonra onlarla vakit geçireceğiz gibi vurgular. Evet, C seçeneğini bayağı baskın kıldı. Yani hocam bize hangi soruya karşılık söylenmiştir bu soru gibi bir soru gelirse lütfen verilen cevabın ilk bir iki satırını okuyun ve hemen <coughs> seçeneklere geçin arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeyin. Geldik üçüncü sorumuza. Bu sözleri söyleyen kişinin duygularını aşağıdaki dizelerden hangisi ifade eder diyor. E bir bakalım, bir tanıyalım onu. Önceleri çok dostum vardı ya da var olduğunu sanırdım. Sonra kendi içine, kendi telaşına düştü. Herkes kendi içine, kendi telaşına düştü. Önemsenmedi paylaşılanlar, birer birer silindi hatıralar. Doğrular yok oldu birer birer. Herkesin gerçek yüzü ortaya çıktı. Yani böyle bir, <coughs> bir üzülme var tabii yani. Bazı şeylerin sonradan ortaya çıkması var, bir pişmanlık var.
Bir yıkılmışlık var değil mi? Çok net. Peki bakalım neymiş? Kalbimdeki, kalbindeki cama bir taş değer dosttandır. Kırılınca anlaşılır kalbin camdan olduğu. Kalbin bahçesinde bir gül solar dosttandır. Dostun varsa taşı güle sayarlar. Akşamı güne demiş. Dostun yani dostun varsa taşı güle sayarlar gibi dosta vurgu yapıyor. Dostluğa vurgu yapıyor. Yukarıdaysa aslında bazı şeylerin ortaya çıkması durumu var. Allah'ım ne güzel şey bu dost yüzü. İnsanın kalbine dolan bu bakış. Hayır dostluğu övme. Hoyratça kullandığımız arkadaşlıkların, eskitmeden yıprattığımız dostlukların, rastgele harcadığımız aşkların hazin hatırasıyla yapayalnız kalırız bir gün. Fena değildi. Ama sonra da ortaya çıkan bir şey olmalı. Daha böyle üzülme olmalı. Meydana çıkalı asıl çehreler. Aydınlanmaz oldu artık geceler. Yalanlar tükendi, indi maskeler. Birer birer bitti dost bildiklerim diyor. Evet, maskelerin inmesi aslında burada anlatılmak istenen şeydi. Yani yıllarca birlikte yaşadığımız arkadaşlarımız bir anda kayboldu gitti. Bu hatıralar silindi vurgusu bunu çok güzel söylüyor bize. O zaman D seçeneği bizim doğru cevabımız olacak. Geldim dörde. Numaralanmış metinlerden hangileri? Sakın bir çiviyi küçümseme. Bir çivi bir nalı, nal bir atı, at bir komutanı, komutan bir orduyu, ordu koca bir ülkeyi kurtarır diyor. Kısacası bir çivi bir ülkeyi kurtarır gibi dolaylı da olsa aman dikkat bir bilgiye ulaşıyoruz. Hangisi bununla ilişkilendirilemez diyor. Yani aslında bir şey bir şeye sebep olur. Yani küçücük bir şey çok büyük getirilere veya çok büyük götürülere neden olabilir. Dikkat etmek lazım. Küçük adımlar da çok büyük önem taşıyor bize anlatıyordu. Bakalım hangisinde bunu söylemiyor. Hintliler alışık olmayan gözlerin göremeyeceği ufacık bir bulut kümesine bakıp muson yağmurunun başlayacağını bilirlermiş. Aynı şey bak, küçücük bir şeyden büyük bir şey. Bu tamam. Bu destekler. Belli mesleklerdeki kişiler meslekleriyle ilgili şeylere giderek daha fazla dikkat eder hale geliyorlarmış. Örneğin terziler insanların elbiselerine, berberler saçlarına, ruh sağlığı uzmanları yüz ifadelerine. Hmm, bu ilgi alanının senin bakışını değiştirdiğini, yani algıda seçiciliği anlatıyor. Bunu da geçtim. Yani bu alakası yok konuyla. Devasa büyüklükteki çığ, çığları ortaya çıkaran şey başlangıçtaki ufacık kar parçalarıdır. Evet, küçücük bir parça kocaman bir şeye sebep olabilir. Zaten bunu anlattı. bir ve üç aynı şeyi savunur. Aşağıdaki cümledeki şeyi savunur. iki numara boştadır. Doğru cevap Bursa olacak. Geldim beşinci soruya, hangisine ulaşılamaz diyor. Hemen bakalım bu metinden tünellerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bakın arkadaşlar, üç dört dakika oldu daha. dört beş dakika diyelim. beşinci soruya geldik. Yani açıklamamıza rağmen beş dakika sürüyor beş soru. Açıklayarak gitmemize rağmen, konuşmamıza rağmen. Bir de bu konuşmaları sildiğiniz zaman bir dakikada falan bu beş soru çok rahat çözülebilir. Gözünüz kapalı çözersiniz. O seviyeye inşallah birkaç hafta sonra gelmiş olacağız. Peki hemen bakalım. Tüneller yapıldıkları bölgenin yapısal özelliklerine göre değişiklik gösterir. Bakın ulaşılamaz sorusu kesinlikle seçeneklerle başlamalısınız. Metinle başlarsanız sıkıntı. Ya vakit kaybedersiniz. Tek tek şıklara bakmak zorunda kalırsınız. Bakın soruyu nasıl birkaç saniyede çözüyoruz. Tüneller yapıldıkları bölgenin yapısal özelliklerine göre değişiklik gösterir. Tamam. Yapısal özellikler. Su altı tünellerinin yapımı kaya tünellerinin yapımından daha zordur. Su altı tünelleri daha zor. Günümüzde tünelin içine suyun gitmesini engellemek için eskiden daha farklı yöntem. Eskiden farklı yöntem. Yumuşak zeminlerde tünelin çökmesini önlemek için basınçlı kazı odaları, kazı odaları. Kazı odası evet. Kazı odaları kullanılmış diyor. Tamamdır eyvallah, basınçlı kazı odaları. Bakalım. Tünellerin yapıldıkları ortama bağlı üç tipi var. Yumuşak zemin tünelleri çok derine yapılmaz. Genelde metro, alt geçit, alt yol, su ya da kanalizasyon sistemleri için kullanılır. Zemin yumuşak olduğundan tünelin çökmesini önlemek için özel bir destek yapıdan yararlanılır diyor. Tamam yani Biz ne anlıyoruz buradan? Zeminle alakalı şeyler var. Tamamdır, eyvallah. Yani aslında A'yı hafif hafif hissettiriyor değil mi? Yani tüneller yapıldıkları bölgenin yapısal özelliklerini değişiklik gösterir. Tabii yapısal özellik, yani yumuşaksa diyor mesela orada şu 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 yapılır diyor. Sertse bu bu yapılır. A seçeneğini saniyesinde eliyorum. Ben bu soruya metinle başlasaydım bu cümlelerin benim için önemi yoktu. Ben hala okuyordum. Ve şıklara gelince hatırlamak için bir daha okuyacaktım. En az iki üç defa. Şu an tek okuma yapıyorum ve bütün şıkları bularak gidiyorum. Kaya tünellerinin yapımı sırasında genelde ayrıca desteğe gereksinim duyulmaz. Bu tüneller çoğunlukla dağlardan gelen, geçen demir yolları ya da karayolları için kullanılır. Su altı tünellerinin yapımı ise diğer tünel türlerine göre daha fazla ustalık ve dikkat ister. Çünkü bir yandan tünel kazılırken diğer yandan suyun geride tutulması gerekir. Bu yüzden eskiden suyun tünelin içine girmesini engellemek için basınçlı kazı odaları kullanılmış diyor. Eyvallah, kazı odası vurgusunu yapıyor ama acaba aşağıdaki cümleyle aynı mı? Bakın ne diyor. Yumuşak zeminlerde tünelin geçmesini, tünelin çökmesini önlemek için basınçlı kazı odaları kullandığı söyleniyor kazı odası. Yukarıda ne söylüyor? Suyun içine itilmesi için. Bundan ancak C'yi eleyebilirsiniz, D'yi değil. Kazı odasından bahsediyor ama suyun tünelin içine itilmesi, gitmesini sağlamak için kazı odası kurulduğu söyleniyor. D'de ne diyor? Tünelin çökmesini engellemek için kazı odası. Aynı şeyi söylemiyor. Ama suyun gitmesi için farklı bir yöntem kullanıldığını burada zaten söyledi. C şıkkında elemeniz mümkün. Ve aynı zamanda su altı tünellerinin yapımı kaya tünellerinin yapımından daha zordur vurgusunu da hissediyoruz. Mesela şurada söylüyor onu. Kaya tünellerinin yapımı sırasında genelde ayrıca desteğe gereksinim duyulmaz. Yani daha kolaydır ama su altı tünellerinin yapımı zorduru vurguladı orada bize. B de gitti. Doğru cevap kesinlikle D oldu. Unutmayın arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüzden de şunu bir daha kazanmış kazanmış olduk. Kazanmış kazanmış niye iki defa tekrar kazanmış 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 olduk. Niye iki defa tekrar ettim bilemem ama şunu çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Ulaşılamaz sorusu olumsuz soru köküdür. Soru kökünü yuvarlak içine alırsın. Sonra ilk adım mutlaka seçeneklerle başlanır. Anahtar kelimelere bakılır. Sonra metinde okuma yaptıkça çat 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 eleme yapılır. İçiniz rahat olsun bu taktiklerle. Hem T Y T'de hem L G S'de onlarca derece yapan öğrencimiz oldu. Bundan sonra da inşallah olacak. Rahat olun. Süreyi yarıya indireceğiz sınav süresini. İçiniz çok rahat olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Haydi kolay gelsin.